Hastare Mahallesi'nde arkadaşlar sera ziyaretimize devam ediyoruz. Bu seramıza size bu kanallar açılırken e, videosunu izletmiştik. Tam da bu bölgede. Bahçemiz dikildi. Dikim yapılalı da aşağı yukarı bir on iki on üç gün oldu arkadaşlar. Herhangi bir uygulama yapılmadı. Yani tabii ki mantar nematodla ilgili batırma işlemimizi yaptık. Ondan sonrasında da dikimleri yaptık. Biraz bitkinin oturmasını bekliyoruz. Yani arkadaşlar oturması derken bu şekilde kendini sağlam almış pozisyonda olması gerekiyor. Toprağın oturması gerekiyor. Kök bölgesinin hava almayacak şekilde sıkışmasını bekliyoruz. Yaptığımız sulamalarla zaten bu işlem kendiliğinden oluyor. Biraz da canlanmasını bekliyoruz. Borularda hareketler zaten bunu, bunu bize söylüyor. Artı tabana, taban gübremizi, kara gübremizi, kimyasal gübrelerimizi, izelement dahil toprak düzenleyicilerimizi de attık arkadaşlar. Bu da zaten bitkimizi bir belli bir süre koruyacak besleme anlamında. Zaten göründüğü gibi yavaş yavaş borulardaki hareketliliği görebiliyoruz. Aynen buradaki bunlar dikimden sonrasında gelen, esasında bitkinin e, özünde var. Ama dikimden sonra harekete geçmiş yapraklar. Aynı bundaki gibi. Tabii ki bunlar bizim için çok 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 önemli değil. Önemli ama çok çok önemli değil. Bunun arkasından esas yapraklarımız bunun arkasından gelecek arkadaşlar. Kurumuş yapraklarımız. Bunların temizlenmesi gerekiyor. Temizleyeceğiz. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bu gördüğünüz bu güneş yanığıdır. Yer yer yüksek sıcaklıklar sera içerisinde bu tür yanmalara neden olur. Sonra da nemin artmasıyla beraber bu yanmış kısımlar içe doğru çürüme yaparak bazen bitkilerimizin gövde öz çürüklüğü dediğimiz çürüklükle ölümüne sebep olabiliyor arkadaşlar.
Bu tür durumlarda da aynı söylediğim bu. Buradan eğer bir aşağıdan bunun bir karış aşağısından arkadaşlar burayı kesmesek buradan da boru geriye doğru gidip bitkimizin ölmesine sebep olabilir. Aşağısında çünkü bir problemi yok. Sağlam arkadaşlar. Buranın bıçakla kesilmesi lazım ama ben bu şekilde koparıyorum geçici olarak zarar vermesin diye. Buradan çok rahat bir şekilde devam eder arkadaşlar bitkimiz. Tabi bunun dediğim gibi bıçakla kesilmesi lazım düzgünce bu bölgeden. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Çünkü bir bitkinin kaybına neden olacak kadar zarar verebilir bu tür çözümü çok basit uygulamalar yapılmadığı zaman tabii ki. Evet arkadaşlar, bahçemiz böyle. Geçen sene de kalaycı tarım olarak bizim kontrolümüzde olan bahçeydi. Şimdi de aynı şekilde biz de devam ediyoruz arkadaşlar. İlerleyen dönemde tabii ki buradaki gelişmeleri beraberce kalaycı tarım farkıyla izleyeceğiz arkadaşlar. Bu da önceki dönemden kalan bazı dallarımız. Arada zaten var. Görüyorsunuz. Sökülmesinin sebebi de böyle yüzeye çıkması. Aynen. Karışıp kalması daha doğrusu. Evet arkadaşlar. Daha sonraki ziyaretlerimizde buluşmak, görüşmek ümidiyle.